Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bereketli mutfağıma hoş geldiniz canlarım benim. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız vallahi bizler de iyiyiz. Şükürler olsun. Demiştim ya size öbürkü videoda oğlum şey getirtirdi. Böyle ee, ne onun adı? Pişmiş dana döner. Hemen bunları atıp bir taneydi bu. Dedi ki anne yetmez. Tadı damağımızda kalır dedi. Anneciğim çorba yaparım, bir şey yaparım önden. Yok anne dedi, ben bir tane daha getirttireceğim dedi. Ee, o zaman dedi çorba yapma dedi. Tamam. Bir de lavaş falan getirttirmiş. Kendileri arasına koyup öyle yiyecekler bence. İkisini de yap anne dedi. Dana döner böyle. Şimdi biz burada bunu böyle ısıtıyoruz. Dışarıdan döner yemek çok. Hele dana döner yemek, et döner yemek arkadaşlar çok pahalı. Biliyorsunuz siz de bunu. Biz evimizde tavuk döner de olsa, dana döner de olsa biz evimizde yapıp yiyoruz Allah'ın izniyle. Ben çocuklarıma o keyfi veriyorum yani Allah'ın izniyle. Ondan sonra öyle deyince ben de tamam anneciğim dedi. Annem sen dedi yanına dedi şey yap. Ne onun adı? Yeşillik. Ee, Hüseyin de markete gitti şimdi. Ondan sonra şurada yeşilliklerim var. Su dökülmüş, suyu gelmiş. Su. Şurada yeşilliklerim var. Altını kısayım. Usul usul olsun bu. Bir de kaşık alayım şuradan. Vallahi bayağı var. Hmm, mis. Usul usul bu böyle ısınacak zaten. Sadece ısınması gerekiyor. Ben birkaç tane daha marul çıkaracağım arkadaşlar. Marulum neredeymiş? Ay dün turplar bir lezzetlemiş arkadaşlar. Bir lezzetlemiş. Yedik vallahi, daha da var. Ağzını gördüğünüz gibi kapakladım ben onu. Ondan sonra şuradan alayım hemen. Hı, bu yeter bize. Aa, şurada bile var. Şunu da halledeyim. Şunları büyükse buraya koyayım. Şu küçükleri. Heh, yok böyle anca yeter bize. Hı, soğanım falan da var orada. Şimdi hepsini halledeceğim ben. Zebil edecek zaman. Ay düşüyor. Zebil edecek zaman değil arkadaşlar. Şunu da yıkarım şimdi. Onu da kullanırım. Bir şey yok. Çünkü yerlerimi daha yeni sildim. Kız tertemiz. Atayım mı yani? Heh.
Hadi bakalım bir karıştır Hatice. Acıktı Yelda. Sarmam pişti arkadaşlar. Evinde yapılan yemek dışarı benzemiyor. Kendin yaptın daha güzel her şey. Ay çok güzel dana döner. Çok güzel. Dur bakalım şunları bir yıkayayım ben. Şöyle bir heh. O pişe koysun arkadaşlar. Marulum da tertemiz zaten de illaki güzelce bir yıkıyorum yine de. Şundan yıkanıp. Oh. Mis mis kokuya bak. Sade böyle bile yenir bu. Hmm. Böyle bile yenir. <laughs> Hatice'nin ev halleri bunlar. Değil mi? Olsun Hatice. Biz seni öyle de seviyoruz kız. Canım benim. Dur bakalım benim e, büyük kayık tabağım yıkanmıştır şimdi. Şu nerede kuz? Yukarıda mı burada mı? Yok. Bakalım, dur. Bulacağım şimdi dur. Ay. Göz göze geldik. Aa buradamış. Makinem boşalacak şimdi kahvaltılım her şeyim yıkandı. Göz göze geldik değil mi? Ne güzel. Hı. Şöyle koyayım. Karıştır Hatice. Altını kıstım ama. Sıcacık olsun hemen sofraya koyarken. Hmm, mis.
Soğanlar da zebil olmamış oldu. Dün sumaklı soğan yapmıştım. Pek güzel yedik. Yemin olsun çok güzel yedik. Çocuklarımın beğenip yediği şeyler benim hoşuma gidiyor. Ay Halime abla bir video çekmiş. Ne güzel bulaşık yıkıyor, ediyor. Çok güzel video çekmiş. Ee, hemen şimdi yorum yapacağım ona da. Ay Esra abla da şeye gitmiş, doktora gitmiş. Ay kötü bir haber mi aldı? Başını izleyebildim. Ee, ilk ben gittim çünkü yorumlarına. Başını izleyebildim. İnşallah kötü bir şey yoktur. Rabbim buradan sırtım çok ağrıyor diyordu çünkü Esra'nın Hayatı abla. Ee, inşallah Rabbim Şafi ismiyle şifa versin. Çoluğunun çocuğunun başından eksik etmesin, kötü haberle aldırmasın cazıma. İnşallah çok kalbi güzel insan çünkü. Tamam. Soğanlarımız bu kadar. Domates de gelirse ne hale varsa tabii markette. Domatesim bitti arkadaşlar. Olabilir. İnsanlık hali Hatice olabilir. Şimdi bunun üstüne koyuyorum bunu. Karıştıracağım. Kenara çekeceğim. Kenarına da döneri koyacağız çünkü. Kenarlarına da domates dizeceğiz. Bir tabak böyle hazırlayacağım. Bir tabak da dolma. Oh yeme de yanında yap. Çocuklar zaten ekmek arası yapacak bunu biliyorum ben. Bu şekilde şöyle kenara koyacağım. Limon çıkarayım bir tane. Şu tarafına da döneri koyacağım. Kenarlarına da domates dizeceğim. İnşallah varsa. Şu turpları da bir tabağa alacağım. Elimde yiyeceğim. Söndürelim mi kız galiba? Yakmayalım, kurutmayalım. Evet. Söndürdüm onu. Allah sen büyüksün. Çok güzeldi turplar çünkü. Çok lezzetliydi. Zebil edemeyeceğim hiç. Şuradakileri de alalım. Çöpümüzü atalım. Bulaşık olmasın. Ben bulaşım yok da birazdan şimdi makineyi boşaltacağım. Çıtır olan gelemedi marketten. Üşüdü mü ne yaptı yollarda. Aa, Çiko'yu da götürdü. Doğru ya. Çiko da gitti ondan. Akşamüstüleri Çiko'yu gezdiriyor. Baban baban götürdü Çiko'yu anne. Evet. Çiko gülüyor evladı. Gezmeye gitti çıtır olanla.
Hemen şimdi arkadaşlar e, soframı hazırlayayım, masamı sizle beraber. Üşüyor musun sen yavrum? Melda'cığım üşüdün mü yoksa sen? He, sen ondan şey yaptın öyle. Battaniyeyi getirmiş. Ha? Battaniye mi bak şey televizyon görünmesin diyorum. Ha görünmüyor. Değil mi? Görünmüyor. Şöyle azıcık azıcık çevireyim de. Televizyonumuz görünmesin arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben tabak çıkaracağım oradan. Sizi bir öne alayım. Ömer Şamil'im uyuyor herhalde. Uyuyor mu abim? Şimdi kalkar birazdan. Akşam oldu mu yemek saatinde çoluk çocuk. Nasıl güzel güzel aileler değil mi ailem? Böyle şey yemek yemek. Topluluk olması, birlik beraberlik. Ay çok seviyorum ben ya. Konu komşumla. Ama burada komşuluk yok yani çok. Yok olsun, ben de çoluğumdan çocuğumdan iyiyim be. Boş ver. İster olsun ister. Aa geldi Çiko. Aha Çiko banyodan geliyor. Bak geldiler çünkü. Ha susadın mı? Hemen alıyor onu banyoya sokuyor önce. Bak nasıl su içiyor bak bak. Varmış mı domates? İyi hadi.
Valla olanı aldım, başka yok zaten.
Ha, olsun yeter bize be. Yeter kocişim. Yeter kocişim be. Hiç yoktan iyi. Çiko'yu gördünüz mü arkadaşlar? Şu kadar domates bulmuş. Bir kiloya yakın. Yok bile bir kilo. Olsun varsın. Olsun. O da yeter bize. Geçen de tutamadım bunu ben. Ay. Şamil uyuyor değil mi? Uyuyor.
Uyuyor uyuyor.
Hah, yarısı kaldı. Yarısını da böyle kapağını kapatayım. Bunun, bunun kapağı burada da dursun. Sarmamı da koyacağım. Onun kenarına.
Limon. Çıkıyor, nereye gidiyor? Şöyle şunu sıkayım. Soğumasın bu şey. Hemen oturun bak sofraya. Görüntü çok önemli. Şöyle yeşillikli soğan var burada, kuru soğan. Burada da domateslerin arasında ne var? Dönerimiz var. Tarık! Hadi yavrum. Yemekten sonra toplarım çünkü şeyim soğumasın. Şu tabağıma koyayım işte sarmayı da. Bugün de böyle. Böyle yapmayacağım bunu. Tabağa da koymayacağım. Şöyle. Kalanını da tencereye alırım sonra. Pek iyi oldu böyle.
Tamam mı Çiko? Patlıcanı da yıkadık. Eda Çiko, patlıcanı yıkadım ben.
Sarmamı bu şekilde boşalttım arkadaşlar. Hiç su bile kalmamış.
Gezmeye götürdüm ya.
Bu şekilde dumanı üstünde. Mis gibi. Çok da güzel pişmiş. Şöyle elime alıp göstereyim. Çok da güzel olmuş. Daha ne olsun, şükürler olsun.
Al. Tadına bak.
Hadi oğlum.
Al.
Çiko.
Ev hali şöyle oturdu soframızın başına.
Al Çiko.
Daha ne olsun, şükürler olsun. Bugün akşam yemeğini de kaçırmadınız yani.
Çiko beğenmedi lan bunu.
<laughs> Niye? Et döner. Soframı koydum böyle arkadaşlar.
O tavuğu seviyor.
Çorba yapayım istemediler. Ben de ekmek arası yiyeceğim yine. Yanında sarma. Koladır, yoğurttur. İşte yoğurt çıkaracağım şimdi.
Al oğlum.
Böyle yani. Daha ne olsun. Milletin dedikodusundan ondan bundan uğraşacağım. Ama yemeğimi bulaşığımı yapıyorum.
Sana sarma vereyim mi?
Kimseyle uğraşacak halim kalmadı artık. Şimdi birazdan da börek süreceğim fırına. Yesin çocuklarım. Kimseyle uğraşamayacağım. Televizyon görünüyor.
Sıcak.
Dur bir ya.
Yeter.
Hah, televizyon görünmesin.
Sana ben biraz domates koyayım.
Yelda'mı görüyor musunuz?
Hayatım bir maşa verseydin ya.
Beklersen veririm. Hemen geliyor. O şekilde zor alırsın zaten. Bekle sıcak.
Heh.
Al. Şunları bir kenara çek. Biz tabağımıza alırız şimdi onları. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yemek atalım. Güzel.
Biz böyle yemeğimizi yemeye şey yapalım. Hep böyle tam televizyon karşısı geliyor. Gördüğünüz gibi.
Sen de yanlış yerine çektin.
E ne yapayım? Nereye koyayım? Bu tarafa koymam gerekiyor.
Biber galiba. Alacak mısın da? Ya dur. Biraz salata vereyim ben sana.
Televizyonu kıstım.
Heh, salata.
Şimdi bardak mı gelecek? Ne eksiğimiz var hayatım?
Bardak.
Bardak.
Heh. Tamam mı? Dur şimdi sana şöyle limon da sıkıyorum. Şöyle tuzlu limon sıkıyorum. Heh.
Tarık ayran içelim. Tarık da uyuya mı kaldı? Çiğ köfte. Çiğ köfte yedi ya.
Yok
Valla yemeyecek herhalde ya, bilmiyorum.
Ayran da getirdim. Ayran da var. Şu kolayı da üstten alayım da unuturum, bir de taş gibi olur burada. Allah. Ay ben içemezsem kola bana yeter.
Aa, yerli şey de varmış.
He?
Soğan da varmış içinde.
Var var, soğan da var. Tarık. Hadi gel. Sofraya.
O yemeyecek herhalde ya.
Aa.
O karnı tok şey.
Daha yemeyeceğim diyor. Çünkü çiğ köfte yedi aç. Yelda'nınki nerede? Orada. Bak Yelda çok akıllı, yemedi vallahi.
Hayır.
Sonra yerim dedi.
Doğru.
Tamam. Beş dakika daha. Hmm.
İnsanlar var.
Sarma harika olmuş arkadaşlar, yaprak şey. Çok güzel. Yemiyorum döner.
Koyacak mısın?
Hmm. Dur ben tuzu getireyim. Tuzunu biz az yapıyoruz illa.
Bak.
Çocuk, çocuklar ta, şeyle Hüseyin'den Tarıkçı.
Yiyecek misin?
Öyle yani. Bugün de akşam yemeğini görmüş oldunuz. Arkadaşlar ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Hadi bakalım, görüşürüz sonra.
Gel Tarık.